Arkadaşlar, bugün sizlerle Drive Ahead oynuyoruz. Futbola gireceğiz arkadaşlar. Futbol yapacağız. Arabalarla futbol oynuyoruz. beş gol atan kazanıyor. Çok güzel bir yarış arkadaşlar. Çok güzel oluyor baştan başa. Ama gol yedik arkadaşlar. O kırmızı, ben mavi. Arkadaşlar maalesef gol yiyeceğiz. Kurtardım. Çok güzel bir şut. Hayır. Gol yedik. Aha, dan, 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 dan. Ya. Gol. üç iki. Gol. Gol ya. Arkadaşlar adam çizgiden kurtardı. Gol. Böyle kandırıkçılardır. Dünya böyledir. Allah senin cezanı vermesin. Ya bir de oynayacağım lan, bana ne? Bu futbolları ben kazanacağım. Her şeyimi iddialıyım ben bu futbolda. Bu oyunda ben iyiydim ama ne oluyor bana ya? Bu bara ba bu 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 bara ba bu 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 bara ba bu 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 bu. Bu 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 bu. Hiçbir takım Avrupa'ya veda etmemiştir. Bir tek Galatasaray veda etmemiştir.
Hava al birazcık böyle rüzgar vursun. Çık balkona biraz.
Üç iki. Gol. Gol ya. Arkadaşlar adam çizgiden kurtardı. Gol. Böyle kandırıkçılardır. Dünya böyledir. Allah senin cezanı vermesin. Ya bir de oynayacağım lan, bana ne? Bu futbolları ben kazanacağım. Her şeyimi iddialıyım ben bu futbolda. Bu oyunda ben iyiydim ama ne oluyor bana ya? Bu bara ba bu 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 bara ba bu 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 bara ba bu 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 bu. Hiçbir takım Avrupa'ya veda etmemiştir. Bir tek Galatasaray veda etmemiştir.
Birazcık
Gol. Ve dört oldu. beş oldu ve kazandı mavi. Mavi böyledir arkadaş. Ya reklam girdi ama ya. Reklamın sesi güzel arkadaşlar. Sesini açıyorum. Arkadaşlar şimdi görev yapacağım. Şimdi görev yapacağım arkadaşlar. Bir oyun kazan. Yeah. Mavi puan aldı. Kazandık. Buraya çıkış yok. Kırmızı puan aldı. Öf ya. Nasıl bir şey bu ya? Yine gol yedim. Ay yine gol yedim diyorum. Yine puanımız gitti. Ama bu sefer öyle bir giriş yaptım ki arkadaşlar. Öf, bir giriş yaptım var ya. Nasıl kırmızı kazandı abi, ben onu ittirdim. Aa, böyle bir şey de var mı? Oha, kafa vuruşu gördünüz mü havada? Oha, bir puan daha. Ya. <laughs> Oha. Vay vay.
Puh. Senin gibi adamın ben arabanın. Hayır, hayır ama, hayır ama, hayır ama, hayır ama. Bu yüzden ben böyle kaçıyorum. Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman, her zaman. Bitti. Görev tamam. Çıkan paraları alalım bu arabanın içinden çıkan paraları. La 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 la. Göreve girelim buradaki burada görevlerimizden hangisinde kalmışız arkadaşlar? Hangisinde kalmışız buradaki görevlerimizden? Burası bitmiş. Kötü üyesini aldı. Ay ananın. Ya. Allah Allah. Abicim sıçacağım ben böyle bir işin ya içine. Hep iki tane adamlar geliyor. Bari bir tanesini öldürseydim öyle gözüküyor. Allah senin var ya. Arkadaşlar olmuyor. Bakın olmuyor. Ben bu görevden çıkacağım. Ya da çıkmayalım. Bir, bir daha deneyelim. Ama bu sefer çıkacağım. Şimdi hangi oyun oynayalım? Arkadaşlar sizinle Level Editor oynayalım mı?
Hı hı. Arkadaşlar nasıl ama? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ya ha ha ha. Böyle de olmaz ama kardeşim. Hemen kaç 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 geliyor. Ya geliyor demiştim ben sana. Baksana. Geçtim. Arkadaşlar geçtim. Ben geçtim arkadaşlar bu bölümü. Arkadaşlar şimdi işte en zor bölümdeyim. Burayı geçemiyorum. Bugün arkadaşlar burası çok zor ama. Bu bölüm çok zor. Bakın çok zor. Arkadaşlar cam bitti.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Yorum atmayı unutmayın lütfen. OyunCini Sarp olarak geçiyor kanalımın adı. Kanalımın adını değiştirdim. OyunCini Sarp olarak geçiyor. Lütfen yorum atmayı unutmayın. O, o level editörde e, o bölümünü geçenler yoruma yazsınlar lütfen. Görüşürüz. Bay bay.